Yüzdeki sarkmaları gidermek için üçüncü uyguladığımız tedavimizde bu arkamda gördüğünüz HIFU dediğimiz odaklı ultrason cihazımız. Cihazın handpiece'inde bulunan 3 farklı derinliğe inen başlık vardır. 4,5, 3 ve 1,5 milimetre derinliklere yoğun ısı odakları gönderen bir cihazdır. Önce 4,5 milimetreye ısı odakları gönderiyoruz. Sonra 3 milimetre, sonra 1,5 milimetre derine. Böylece deri altında 60 derece civarında bir ısı oluşur. Bu ısının etkisiyle kolajen liflerde sıkılaşma ve yeni kolajen uyarısı artışı olur. Böylece deri altına sıkılaşma elde ederiz. Ayrıca bizim cihazımızın ekstra olarak 2 mm derine inen bir başlığı da mevcut. 2 mm'ye inen başlıkla göz etrafındaki kırışıklıklar, gözaltı torbaları ve nazolabial bölge ve ağız kenarındaki kırışıklıkları ve sarkmaları açmak için de daha etkili bir başlık 2 milimetreye inen. HIFU'yu ne zaman uyguluyoruz? HIFU'yu iğneli işlemlerden çekinen ve yaptırmak istemeyen ve yüzündeki sarkmalar çok ağır, çok fazla olmayan hastalarımıza önermekteyiz. HIFU tek seans uygulanır. Uyguladıktan sonra etkisini bir ay sonra görmeye başlarız. Kalıcılığı yine 1-1,5 yıl arasıdır. Yine yılda bir veya 1,5 yılda bir tekrarlanabilir. Tekrarlanmasının bir sakıncası yoktur. Önemli bir yan etkisi olmayan bir cihazdır ama doğru kişide, doğru elde, doğru şekilde yapılması şartı ile.